Abi ben sen değilim ama ben de alt üst oldum.
Üstüm başım alt üst olmuşum, bana verilen candan.
Seni hiç e, kardeşlerimde Oğulcan'a benzeten oldu mu? Gerçekten benzemiyor mu? <laughs> Vallahi benziyor ama. <laughs>
Her şey videoda.
Ya niye herkes Almanca konuşuyor ya?
Buranın setupçısı. Hadi kendine iyi bak.
Herkes
Sen ne?
Kayınlara benzetince.
İyi.
Söyle.
İş.
Heiße Yusuf.
Aysun. Yosef.
He?
Yusuf değil.
Anladın?
Kendi ismini doğru söylesene. Bak hemen asimile oldun.
Evet.
Anında kendi ismini sattın.
Anladım.
Fischers Fritz fischt frische Fische.
Fish and Fits and Fuşe Fuşe.
<laughs> Bence çok güzel.
İyi taklit ettim ama. İlk denemeye rağmen.
Evet, güzel söyledin. Helal olsun.
Honorladın mı hocam?
Onayladım.
Honor.
Onur ne?
Bir berber bir berbere gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş. Hadi anlat.
Bir berber bir berbere gel beraber bir dükkan açalım demiş.
Hayır. Orada berber vardı, onu unuttum.
Ama iyi söyledim.
Evet ama.